Çorum Oğuzlar rakım 925. Bugün 12 Eylül 2024. Cevizlerimizde şu anda iç kontrolü yapıyoruz. Hasata artık başladı, başlayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle sizlere yakından çekeyim bir. Cevizlerimizin bazıları bu şekilde çatlama yaptı arkadaşlar. Bu hemen hasat edilebilir. Bazılarında daha çatlama yok. Şimdi çatlama olmayınca da hasat zor oluyor arkadaşlar. O yüzden çatlamayı bekliyoruz. Yani ben elle soyduğumuz için, çünkü Oğuzlar cevizi makinede ister istemez su alıyor arkadaşlar içine. O yüzden şöyle yakından göstereyim sizlere. Burası evimizin terası. Artık hasada günler kaldı. <clears throat> Bugün hasat etsen olacak ağaçlarımız var. İşte sonuçları bu şekilde. Bahçede gezdim. Biraz ağaçlarımızdan birer tane meyvesini aldım ve hepsini böyle kırdım. Maşallah gerçekten çok güzel ve çiçek gibi, iç dolgunluğu da çok güzel. Rabbim hayırlı ve bol bereketli ürünler almayı nasip etsin inşallah. Hayırlı hasatlar nasip etsin. Ve Türkiye'nin her yerinde sofralarda buluşmak üzere yerini alacak inşallah. Web sitemiz mstarim.com. Sipariş için telefon numaramız 0538 518 32 86, 0530 954 32 86. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.